Merhaba herkese, ben Doktor Elif Yılmaz. Bugün yetmiş yaş üstü kişilerin kesinlikle yapmaması gereken beş tıbbi test konusunu analiz edeceğiz. Geçen yıl yetmiş sekiz yaşındaki Mehmet amcanın doktoru ona muayene sonuçlarınız iyi, seneye tekrar gelin demiş. Mehmet amca bu sözleri duyduktan bir hafta sonra vefat etmiş. Ben kırk yıldır yaşlılık tıbbı uzmanı olarak çalışıyorum. Mehmet amca kanserden korunmak için her yıl yaptırdığı o test yüzünden hayatını kaybetti. Aslında bu test onun hayatına mal oldu. Yapılan bir araştırmaya göre on doktordan sekizi yetmiş yaşın üzerindeki ebeveynlerine bu testleri kesinlikle yaptırmayacaklarını söyledi. Sebebi basit. Testin kendisi ölüm riskini artırıyor. İzmir'de yaşayan yetmiş altı yaşındaki Ayşe teyze de bin T L'lik bir test yüzünden ameliyat olması önerilmişti ama ben onu durdurdum. Şimdi sağlıklı bir şekilde yürüyüşlere gidiyor. Bugün size tam olarak beş şeyi anlatacağım. Bunlar yetmiş yaşın üzerindeyseniz kesinlikle yapmamanız gereken testler. Özellikle bir numaralı test Mehmet amcanın yaptırdığı testin ta kendisi. on kişiden yedisi bu testi yaptırıyor. Ancak Amerika'da yetmiş beş yaş üstü için bu testin durdurulması resmi bir kılavuz. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz gereksiz testler yüzünden hayatınızı kaybetmeyeceksiniz. on yirmi yıl daha sağlıklı yaşayacaksınız. Kanalıma abone olup beğenirseniz hastanelerin sakladığı gerçeklere en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer yetmiş yaşın üzerindeyseniz yoruma bir, değilseniz iki yazın. Şimdi beş sıradan başlıyoruz. beş. İdrar testi. Tam olarak hiçbir belirti yokken yapılan idrar kültürü testi kırk yıldır hastalarla ilgilenirken en üzüldüğüm testlerden biriydi. Neden mi? Şimdi anlatacağım. Sağlık kontrolüne gittiğinizde idrar örneği verirsiniz. Sonuç kağıdında şöyle bir ifade çıkar. İdrarınızda bakteri bulundu. Şaşırırsınız değil mi? Hastane size antibiyotik yazar ve bunu içerseniz iyi olursunuz der. Ama burada bir tuzak var. Ben buna uysal bakterileri kışkırtmak diyorum. yetmiş yaşın üzerindeyseniz idrarınızda bakteri olması normaldir. on kişiden dördü idrarında bakteriyle yaşar. Ama hiçbir sorun yaşamadan hayatlarına devam ederler. O bakteriler sessizce yaşar. Peki, antibiyotik alırsanız ne olur? Uysal bakteriler sinirlenir. Ah, siz beni öldürmeye çalışıyorsunuz diye düşünürler ve daha da güçlenirler. Tıpkı zayıf bir yabani otun ilaçlara dayanıp daha dirençli bir yabani ot haline gelmesi gibi. Amerikan Tıp Dergisi'nde şok edici bir araştırma sonucu yayınlandı. yetmiş beş yaşın üzerindeki yaşlılar belirtileri olmadığı halde antibiyotik içerse bir yıl sonra vücutlarında ilaca dirençli bakteriler oluşuyor. Ne kadar artıyor dersiniz? Tam dört kat. Basitçe anlatayım. Evinizde bir tane hamam böceği bulduğunuzu varsayalım ama onu bırakırsanız sessizce yaşar.
Peki ya ilaç sıkarsanız? İlaca dayanıklı süper hamam böcekleri oluşur. Sonra gerçekten büyük bir sorun çıktığında ilaçlar işe yaramaz. Gerçek bir örnek. Türkiye. İstanbul'da yaşayan yetmiş sekiz yaşındaki Ayşe Nine'nin hikayesi. Geçen bahardı. Ayşe Nine idrarı biraz bulanık olduğu için doktora gitmiş. Ateşi yokmuş, ağrısı da yokmuş. Sadece rengi biraz koyu gelmiş, doktor idrar testi yapmış ve bakteri çıkmış. Bu yüzden antibiyotik yazmış. Ayşe Nine bir hafta boyunca düzenli olarak ilacını kullanmış. üç ay sonra tekrar kontrol için gitmiş. Yine bakteri çıkmış. Doktor yine antibiyotik yazmış. Ayşe Nine yine kullanmış. Sonbaharda tekrar muayene olmuş, yine bakteri çıkmış. Üçüncü kez antibiyotik almış. Böylece bir yıl içinde üç kez antibiyotik kullanmış ama geçen kış olmuş. Ayşe Nine'ye gerçekten sistit gelmiş. Bu sefer gerçekten ağrıyormuş. Ateşi otuz dokuz dereceye kadar çıkmış ve idrar yaparken bıçak saplanmış gibi ağrıyormuş. Ayşe Nine hemen hastaneye gitmiş. Doktor antibiyotik yazmış ancak üç gün geçmesine rağmen ateşi düşmemiş. İlaç işe yaramamış. Doktor ikinci bir antibiyotiğe geçmiş, o da işe yaramamış. Üçüncü bir ilaç kullanarak ancak iyileşebilmiş. Ayşe Nine bir hafta boyunca çok çekmiş. Ayşe Nine beni bulduğunda ilaç reçetelerini inceledim ve Ayşe Nine'e dedim ki, Ayşe Nine boş yere ilaç kullanmışsınız. Bir yıl boyunca üç kez kullandığınız o antibiyotikler zehir etkisi yaratmış. Ayşe Nine'nin gözleri yaşarmıştı. Doktor hanım, bilmiyordum. Hastane veriyor diye kullanmak zorundayım sandım. İşte beş. Sıradaki idrar testinin tuzağı bu. Belirti yokken bakteri bulup antibiyotik içerseniz sonra gerçekten hastalandığınızda ilaçlar işe yaramaz. Peki ne yapmalıyız? Basit. Çözüm. Ateşiniz yoksa ve idrar yaparken ağrınız yoksa test sonuçlarını görmezden gelin. Sayılarda ne çıktığına takılmayın. Su için. Günde büyük bir şişe, yani yaklaşık iki litre yeterlidir. Böylece bakteriler doğal yollarla dışarı atılır. Su en iyi ilaçtır. Gerçek belirtiler ortaya çıktığında doktora gidin. Ateşiniz varsa ve ağrınız varsa o zaman antibiyotik kullanabilirsiniz. Önceden kullanmaya gerek yok. Özetle, yetmiş yaşın üzerindeyseniz idrar testi yaptırdınız ve bakteri çıktı mı, ateşiniz yoksa ve ağrınız yoksa ilaç içmeyin. Sadece su için. Sıra buysa dört. Sıra daha da şok edici. on kişiden sekizinin her yıl yaptırdığı o test. dört. Elektrokardiyografi E K G testi. Tam olarak hiçbir belirti yokken her yıl alışkanlık haline getirilen E K G. Ben buna motor kapağını sürekli açmak diyorum. Araba motoru sağlamken sürekli kapağı açıp kontrol ederseniz ne olur? Daha çok bozulur. Kalp de aynısı. Sağlık kontrolüne gittiğinizde E K G çektirirsiniz. Göğsünüze vantuzlar takılır, yatarsınız ve bip bip sesleriyle bir kağıt çıkar. İşte o E K G.
Ama bazen test sonucunda şöyle bir ifade çıkar. E K G'de anormallik. Şaşırırsınız değil mi? Doktor der ki ek testler yaptırmanız gerekiyor. İşte kabus buradan başlar. Amerikan Tıp Camiası iki bin yirmi dörtte resmen duyurdu. Belirtisi olmayan kişilere E K G yapılmasın. Neden mi? Çünkü bu bir yalancı test. yetmiş yaşın üzerindeki on kişiden dördünün E K G'sinde anormallik çıkar. Peki bunların içinde gerçekten kalp hastası olan kaç kişi vardır? on kişiden biri bile değil, diğer dokuz kişi sağlam olduğu halde anormal çıkmış demektir. Basitçe anlatayım, bir yangın alarmı olduğunu varsayalım ama bu alarm on kez çalarsa dokuzu yalandır. Gerçek yangın sadece bir kez çıkmıştır. Peki her seferinde itfaiyeyi mi çağıracaksınız? Hayır, değil mi? Ama hastane çağırıyor. E K G'de anormallik çıkarsa hemen sonraki testlere geçiliyor. Efor testi, kalp ultrasonu, koroner anjiyografi, hatta damara kamera sokulan testler bile yapılıyor. Ve bu süreçte bir şey bulunursa stent takmayı öneriyorlar. Damara ağ gibi bir şey yerleştirilen bir ameliyat, gerçek bir örnek. Türkiye. Bursa'da yaşayan yetmiş dört yaşındaki Ali amcanın hikayesi. Geçen yazdı. Ali amca sağlık kontrolüne gitmişti. Göğsünde ağrı yoktu, nefes darlığı da yoktu. Sadece her yıl yaptırdığı bir kontroldü. E K G sonuçları çıktı. E K G'de anormallik. Doktor dedi ki efor testi yaptırın. Ali amca koşu bandında koştu. Ama yine anormallik çıktı. Sonraki koroner anjiyografiydi. bin T L'lik bir test. Sonuç çıktı. Damarlarınız daralmış. Anjiyo olmanız gerekiyor. Anjiyo, bacak damarına tüp sokularak kalbe kadar çıkarılan bir test. Ali amca korktu ama yaptırdı. Sonuç ne miydi? Damarlarınız yüzde elli tıkalı. Stent takalım mı? Ali amca o an stent taktırdı. Üç gün hastanede kaldı ve beş bin T L masraf çıktı. Ama taburcu olduktan sonra Ali amca beni buldu. Doktor hanım, ameliyattan önce hiçbir fark yoktu. Önceden de ağrım yoktu, şimdi de ağrım yok. Peki neden ameliyat oldum? Ali amcanın tüm test sonuçlarını inceledim ve sinirlendim. Ali amcanın en başından beri hiçbir belirtisi yoktu. Merdiven çıkarken de ağrısı yoktu, spor yaparken de iyiydi. Ali amcaya dedim ki, Ali amca, E K G çektirmeseydiniz tüm bunlar yaşanmazdı. beş bin T L harcamaz, bacağınıza delik açtırmazdınız. Ali amca başını eğdi. Doktor hanım, hastane ne dediyse yaptım ama. İşte dört. Sıradaki E K G testinin tuzağı bu. Belirti yokken çekerseniz yalan sonuçlar çıkar ve sonra bitmek bilmeyen test bataklığına düşersiniz. Ve sonunda gereksiz bir ameliyat bile olabilirsiniz. Peki ne yapmalıyız? Çözüm. Belirti yoksa E K G çektirmenize gerek yok.
Göğsünüz ağrımıyorsa, nefesiniz daralmıyorsa, merdiven çıkarken iyiyseniz pas geçin. Sağlık kontrolü formunda E K G maddesi varsa çarpı koyun. Yaptırmanıza gerek olmadığını söyleyin. Gerçek belirtileriniz olduğunda test yaptırın. Merdiven çıkarken göğsünüz sıkışıyorsa, çok nefes darlığı çekiyorsanız veya soğuk terler döküyorsanız o zaman doktora gidin, o zaman E K G çektirmeniz gerekir. Özetle yetmiş yaşın üzerindeyseniz ve hiçbir belirtiniz yoksa E K G çektirmeyin. Sağlam kalbinizi hasta etmeyin. Sıraya kadar olanlar yine iyi ama üç sıradan itibaren hayatınız gerçekten değişir. Özellikle üç sıra bin T L'lik tek bir fotoğrafın sizi ameliyat masasına sürüklediği bir test. Bel fıtığı olanlar dikkat kesilsin. üç. Bel M R I testi. Tam olarak beliniz biraz ağrıyor diye hemen çekilen M R I, ben buna kırışıklık arama oyunu diyorum. Yüzünüzde kırışıklık var diye estetik cerraha gider misiniz? Hayır, değil mi? Yaşlandıkça oluşan şeylerdir. Bel de aynı. Beliniz biraz ağrıyor diye doktora gittiğinizde doktor şöyle der: bir M R I çektirelim, o zaman bin T L'lik bir teste gidersiniz. Yuvarlak bir tünelin içine girip otuz dakika kıpırdamadan durursunuz. Test sonuçları çıkar. Diskinizde fıtık var. Şaşırırsınız değil mi? Doktor der ki ameliyatı düşünmeniz gerekiyor. Ama burada büyük bir sır var. Amerikan Omurga Derneği dergisi iki bin yirmi üçte bir araştırma yayınladı. altmış yaşın üzerinde yüz kişi getirildi ama bu kişilerin bellerinde hiçbir ağrı yoktu. Sadece sağlıklı insanlardı. Bu yüz kişiye M R I çekildi. Sonuç ne miydi? yüz kişiden yetmişine disk fıtığı tanısı konuldu. Ama bu insanlar ağrıda çekmiyordu. Daha şaşırtıcı olan şu, o yetmiş kişinin içinde gerçekten ameliyata ihtiyacı olan kaç kişi vardı? Sadece üç kişiydi. Yani yüz kişiden sadece üçünün tedaviye ihtiyacı vardı. Tekrar söyleyeyim, beli ağrımayan yüz sağlıklı insana M R I çekildiğinde yetmiş yedisinde anormallik çıkıyor ama aslında sorunlu olan sadece üç kişi. yetmiş dört kişi boş yere şaşırmış oluyor. Peki M R I ne gösteriyor? Çok detaylı gösteriyor. Tıpkı büyüteçle yüze baktığınızda görünmeyen leke ve gözeneklerin hepsinin görünmesi gibi. Bel de öyle. Bakmaya gerek olmayan her şey görünür. O zaman hasta düşünür. Ah, belim mahvolmuş. Doktor da baskı hisseder, fotoğrafta çıktı, bir şeyler yapılması gerekiyor. Bu yüzden ameliyat önerir. Gerçek bir örnek. Türkiye. Ankara'da yaşayan yetmiş altı yaşındaki Zeynep Nine'nin hikayesi. Geçen sonbahardı. Zeynep Nine belinde hafif bir ağrı olduğu için doktora gitmiş. Sabah kalkarken biraz tutuluyormuş. Doktor M R I çekmeyi önermiş. Zeynep Nine bin T L ödeyip testi yaptırmış. Sonuçlar çıktı dört ve beş. Disklerinizde fıtık var. Sinirlere baskı yapıyor.
Doktor ameliyat önermiş. Şimdi yapmazsanız ileride bacaklarınız felç olabilir. Zeynep Nine korkmuş. Aileden biri beni aramış. Zeynep Nine ile bizzat görüştüm ve sordum. Nine, bacaklarınızda uyuşma var mı? Hayır. Bacaklarınızda güç kaybı var mı? Hayır. Tuvaletini tutabiliyor musunuz? Evet. M R I fotoğraflarını inceledim ve aileye dedim ki ameliyat olmanıza gerek yok. Diskler fıtıklaşmış olsa da belirtileriniz yok. Yaşlandıkça bunlar normaldir. Ailesi endişelendi ama doktor hanım fotoğrafta çıktı. Şöyle cevap verdim. Fotoğraf geçmişi gösterir. Önemli olan annemizin şu anki durumu. Şu an bacak felci yok, tuvaletini de tutabiliyor. O zaman ameliyat için bir sebep yok. Zeynep Nine'ye üç aylık bir plan verdim. Birincisi her gün otuz dakika yürüyüş. İkincisi haftada iki kez fizik tedavi. Üçüncüsü ağır şeyler kaldırmamak. Zeynep Nine bana güvenip uyguladı. üç ay sonra Zeynep Nine beni aradı. Doktor hanım artık ağrımıyor. Hafta sonu Uludağ'a bile çıktım. Sordum. Nine, o zaman ameliyat olsaydınız ne olurdu? Güler yüzle dedi ki, herhalde şimdi de yatakta yatıyor olurdum. Yorumlarda sorayım, sizde veya çevrenizde bel fıtığı ameliyatı önerilen biri varsa bire, yoksa ikiye basın. İşte üç, sıradaki bel M R I'sinin tuzağı bu. Fotoğraf çekildiğinde çok detaylı gösterdiği için sağlam bir insanı hasta yapar ve gereksiz ameliyatlara sürükler. Peki ne yapmalıyız? Çözüm: bacak felciniz yoksa ve tuvaletinizi tutabiliyorsanız M R I çektirmenize gerek yok. Sadece bel ağrısı yaşlandıkça ortaya çıkan bir şeydir. bin T L'ye M R I yerine iyi bir spor ayakkabısı alın ve on seans fizik tedavi yaptırın. Bu çok daha etkilidir. Gerçek tehlike işaretleri olduğunda M R I çektirin. Bacaklarınızda aniden güç kaybı olursa, tuvaletinizi tutamazsanız veya bacaklarınız sürekli uyuşuyorsa o zaman hemen doktora gitmeniz gerekir. Özetle beliniz biraz ağrıyor diye hemen M R I çektirmeyin. Fotoğraftaki kırışıklıkları aramayın, şu anki vücut durumunuza bakın. Sıra da korkunç değil mi? Ama iki sıra. Bambaşka bir boyut. Bir damla kanın sizi ömür boyu bez takmaya mecbur bıraktığı bir test. Özellikle erkekler bunu kesinlikle kaçırmamalı. P S A testi, prostat kanseri testi. Erkekler için olduğu kadar eşleriyle birlikte yaşayan kadınlar da kesinlikle dinlemeli. Ben buna kaplumbağa yakalamak için treni durdurmak diyorum. Ne demek istediğimi şimdi açıklayacağım. Sağlık kontrolüne gittiğinizde kan aldırırsınız. Bunlardan biri de P S A maddesidir. Prostat bezinden salgılanan bir maddeyi ölçen bir test. Sayı yüksek çıkarsa kanser olabileceğiniz söylenir. Ama sonuç bazen şöyle çıkar. P S A seviyeniz yüksek. Biyopsi yaptırmanız gerekiyor. Şaşırırsınız değil mi? Kanser kelimesini duymak bile insanı alt üst eder. Kabus buradan başlar.
Amerikan Tıp Camiası iki bin yirmi üçte resmen duyurdu. yetmiş yaşın üzerindeyseniz P S A testi yapmayın. Bir derecelendirme yaptılar ve D sınıfı çıktı. D ne demek? Kesinlikle yapmayın demek. Neden mi? New England Tıp Dergisi devasa bir araştırma yaptı. yetmiş beş yaşın üzerinde on erkek iki gruba ayrıldı. Bir grup P S A testi yaptırdı, diğer grup yaptırmadı. on beş yıl sonra sonuçlar çıktı. Prostat kanserinden ölen kaç kişi vardı? Test yaptıran grupta yüz kişiden bir nokta dört kişiydi. Yaptırmayan grupta ise yüz kişiden bir. altı kişiydi, neredeyse aynı değil mi? Ancak bir fark vardı. Test yaptıran grupta ameliyat olanlar, onlara ne oldu dersiniz? on kişiden üçü idrar kaçırma sorunu yaşadı. İdrarını tutamıyorlardı. Pet takmak zorunda kaldılar. Daha şok edici olan şu. on kişiden beşi cinsel işlevini kaybetti. Tamamen yok oldu. Basitçe anlatayım. yetmiş yaşındaki prostat kanseri bir kaplumbağadır. Çok yavaş büyür. on yılda bir sanme büyür. Buna karşılık insan ömrü yüksek, hızlı bir tren gibidir. Hızlı ilerler ve yaklaşık seksen beş yaşında son durağa ulaşır. Yani kaplumbağa bir sorun yaratmadan önce tren zaten varış noktasına ulaşır. Kaplumbağayı yakalamak için treni durdurmaya gerçekten gerek var mı? Hayır. Sadece bırakın gitsin. Ama test yaparsanız ne görünür? Kaplumbağa görünür. Bu kanserdir. O zaman yakalanması gerektiğini düşünürsünüz. Bu yüzden biyopsi ve ameliyat yapılır ve sonuçta idrar kaçırma ve cinsel işlev kaybı bedeli ödenir. Gerçek bir örnek, Türkiye. Gaziantep'te yaşayan yetmiş altı yaşındaki Cemil amcanın hikayesi. Geçen baharda Cemil amca sağlık kontrolüne gitmişti. İdrarını iyi yapıyordu, hiçbir sorunu yoktu. Ama P S A değeri beş nokta iki çıktı. Normal değer dörtün altıdır. Doktor dedi ki biyopsi yaptırmanız gerekiyor. Cemil amca korktu ama yaptırdı. Biyopsi, prostata on kez iğne sokularak doku örneği alınmasıdır. Cemil amca iki gün boyunca kanlı idrar yaptı. Sonuç çıktı, kanser bulundu. Doktor ameliyat önermiş. Şimdi yaparsanız tamamen iyileşirsiniz. Cemil amca ameliyat oldu, prostatı tamamen alındı. Ameliyattan üç ay sonra Cemil amca beni buldu, yüzü asıktı. Doktor hanım, idrarım hep kaçıyor, hapşırsam bile geliyor. Cemil amca pet takmaya başlamıştı. Gece de iki kez değiştirmesi gerekiyordu. Daha büyük bir sorun vardı. Cemil amca söylemekte zorlanıyordu ama ben anladım. Cinsel işlevi kaybolmuştu. Cemil amcanın gözleri yaşarmıştı. Doktor hanım, ameliyat olmadan öylece yaşasaydım. İdrarımı iyi yapıyordum, hiçbir rahatsızlığım yoktu. Cemil amcanın elini tuttum. Amca, o zaman sizi durdurmalıydım, üzgünüm. Cemil amcanın kanser doku sonuçlarını tekrar inceledim. Çok yavaş büyüyen bir kanserdi. on yıl sonra bile sorun yaratmayacak bir kanserdi. Sadece bırakılsaydı Cemil amca şimdi de sağlıklı bir şekilde yaşıyor olacaktı. İşte iki.
Sıradaki P S A testinin tuzağı bu. Bulsa bile yavaş büyüyen bir kanseri bulur ve onu tedavi etmeye çalışırken yaşam kalitesini tamamen mahveder. Peki ne yapmalıyız? Çözüm: yetmiş yaşın üzerindeyseniz P S A testi yaptırmanıza gerek yok. Sağlık kontrolü formunda P S A maddesi varsa çarpı koyun. İdrarınızı iyi yapıyorsanız ve rahatsızlığınız yoksa öylece yaşayın. Kanser olsa bile yavaş büyüdüğü için sorun yaratmaz. Gerçek belirtileriniz olduğunda test yaptırın. İdrarınız gelmiyorsa, kanlı idrar yapıyorsanız veya gece ondan fazla tuvalete gidiyorsanız o zaman doktora gitmeniz gerekir. Özetle yetmiş yaşın üzerindeyseniz P S A testi yaptırmayın. Kaplumbağayı yakalamak için treni durdurmayın. Sıra gerçekten şok edici. Nihayet bir sıraya geldik. İşte o kolonoskopi testi. Şaşırtıcı, değil mi? Kanserden korunmak için her yıl yaptıran birçok kişi var ama açıklamayı dinlerseniz başınızı sallayacaksınız. Ben buna bit yakalamak için evi yakmak diyorum. Ne demek istediğimi şimdi açıklayacağım. bir. Kolonoskopi testi. Kolonoskopi yaptırmaya gittiğinizde önceki akşamdan bağırsak temizliğine başlarsınız. iki litre ilaçlı su içer ve on kez tuvalete gidersiniz. Ertesi gün hastaneye gidip genel anestezi alarak anüsten kamera sokulur ve bağırsaklarınız incelenir. Polip bulunursa hemen alınır. Kanseri önledik denir. İyi bir şey yapmış gibi hissedersiniz ama burada büyük bir tuzak var. Amerikan Tıp Derneği iki bin yirmi dörtte resmen duyurdu. yetmiş beş yaşın üzerindeyseniz kolonoskopiyi durdurun. Sebebi ne mi? Testin riski kanser riskinden daha büyük. Basitçe anlatayım. yetmiş beş yaşında bir polip bulunduğunu varsayalım. O polipin kansere dönüşmesi ne kadar sürer? Ortalama on ila on beş yıl. Yani doksan yaş civarında kanser olur. Peki yetmiş beş yaşındaki ortalama yaşam süresi kaç yıldır? seksen yedi yıldır. Polip kanser olmadan önce ömrünüz biter. O zaman onu bulmaya gerçekten gerek var mı? Peki testin riski ne kadar? Amerikan Gastroenteroloji Derneği dergisi büyük bir araştırma yaptı. yetmiş beş yaşın üzerindeki yaşlılar kolonoskopi yaptırdığında iki yüz kişiden birinin bağırsaklarında delik açılır. on kişiden birinin çok kanaması olur ve kan transfüzyonu alması gerekir. yedi kişiden biri genel anestezi sonrası zihinsel bulanıklık yaşar. Ancak yetmiş beş ila seksen beş yaşları arasında kolon kanserine yakalanma olasılığı ne kadardır? üç yüz otuz üç kişiden biri, test riski çok daha yüksek. Tekrar söyleyeyim, bir tane biti yakalamak için evi yakmaktır bu. Üstelik o bit on yıl sonra ısıracak. O zamana kadar siz de ben de bu dünyadan göçmüş olabiliriz. Gerçek bir örnek, Türkiye. Arkadaşımın annesi seksen iki yaşındaki Ayşe teyzenin hikayesi geçen yazdı. Çocukları ona iyilik olsun diye kolonoskopi randevusu almışlar. Stajyerim beni aradı. Anneme kolonoskopi randevusu aldık. Bir sorun yok değil mi? Şaşırdım. Hemen iptal et.
Stajyerim şaşırdı. Neden? Kanseri önlemek için değil mi? Şöyle dedim. Merve, annenin yaşı seksen iki. Şimdi polip bulunsa bile kanser olması doksan beş yaşında olur. Stajyerim bağırdı. Peki sen mi sorumlu olacaksın? Annem kanser olursa ne olacak? Sakin bir şekilde cevap verdim. Merve, kırk yıldır bu işi yapıyorum. Annen seksen beş yaşına kadar kolon kanseri olmaz, merak etme. Kolonoskopi sırasında bağırsağının delinme ihtimali yüzde bir, çok kanama olup kan transfüzyonu alma ihtimali ise onda bir. Hangisini seçersin? Yeni hastanemize gelen stajyerim Merve uzun uzun düşündü ve randevuyu iptal etti. Şimdi Ayşe teyze seksen dört yaşında, sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Haftada üç kez komşularıyla buluşuyor. Peki o zaman kolonoskopi yaptırsaydı ne olurdu? Belki de bağırsağında bir delik açılmış olsaydı şimdi bir bakım evinde kalıyor olabilirdi. İşte bir. Sıradaki kolonoskopi testinin tuzağı bu. Bulsa bile on yıl sonra sorun yaratacak bir polip bulur ve bu süreçte bağırsaklara zarar verir. Peki hastanede test önerildiğinde ne yapmalıyız? Size üç soru sorma yöntemi sunuyorum. Sorulacak üç önemli soru. Doktor hanım, bu testle tespit edip tedavi edersem kaç yıl daha yaşarım? Doktor cevap veremezse gereksiz bir testtir. Tedavinin etkisi ne kadar sürede ortaya çıkar? Beklenen yaşam sürenizden daha uzunsa anlamsız bir testtir. Bu testi yapmazsam ve belirtiler ortaya çıkarsa o zaman yapsam geç kalmış olur muyum? Doktor hayır derse şu an yapmanıza gerek olmayan bir testtir. Bu üç soruyu telefonunuzun not defterine şimdi kaydedin. Her hastaneye gittiğinizde sorun. on defadan dokuzunda "A, o zaman yapmanıza gerek yok" diyeceklerdir. Peki ne yapmalıyız? Çözüm: yetmiş beş yaşın üzerindeyseniz kolonoskopi yaptırmanıza gerek yok. Özellikle kanamanız yoksa ve şiddetli kabızlığınız yoksa yapmanıza gerek yok. Gerçek belirtileriniz olduğunda yapın. Dışkınızda kan varsa, dışkınız kalem gibi inceleşiyorsa veya bir ayda beş kilo kaybettiyseniz o zaman hemen doktora gitmeniz gerekir. Test önerildiğinde üç soruyu sorun. Doktor net bir cevap veremezse reddedebilirsiniz. Özetle, yetmiş beş yaşın üzerindeyseniz kolonoskopi yapmayın. Bit yakalamak için evi yakmayın. Sonuç ve öneriler. Bugün birlikte öğrendiğimiz beş testi bir kez daha hatırlatalım. İdrar testi. Belirti yokken bakteri çıktı diye antibiyotik içmeyin. Sadece iki litre su için. dört. E K G testi. Göğsünüz ağrımıyorsa ve nefesiniz daralmıyorsa çektirmenize gerek yok. Sağlam kalbinizi hasta etmeyin. üç. Bel M R I. Bacak felciniz yoksa ve tuvaletinizi tutabiliyorsanız çektirmenize gerek yok. bin T L'ye iyi bir spor ayakkabısı alın. P S A testi. yetmiş yaşın üzerindeyseniz kaplumbağa gibi bir kanseri aramayın. İdrarınızı iyi yapıyorsanız sorun yok. Kolonoskopi.
yetmiş beş yaşın üzerindeyseniz bit yakalamak için evi yakmayın. Belirti yoksa yapmanıza gerek yok. Sadece bu beş şeyi hatırlasanız yeter. Böylece gereksiz test masraflarından en az bin T L tasarruf edersiniz. Daha da önemlisi sağlam vücudunuzu hasta etmenizi engellemiş olursunuz. Peki testler yerine ne yapmalıyız? üç şeyi öneriyorum. altı beş T L'lik mucize, yumurta. Harvard Üniversitesi iki bin yirmi dörtte bir araştırma yaptı. yetmiş yaşın üzerindeki yaşlılar her gün iki yumurta yerse kas kütleleri yüzde beş daha fazla korunuyor. Böylece düşme riski on kişiden üç oranında azalıyor. iki yumurta günlük on üç T L yapar. Bu bin T L'lik bir testten çok daha etkilidir. yirmi dakika yürüyüş İngiliz Tıp Dergisi iki bin yirmi üçte yayınladı. Günde sadece yirmi dakika yürüyüş yaparsanız beş yıl sonra ölüm oranı yarıya düşüyor. Hızlı yürümenize de gerek yok. Sadece yavaşça yürüyün. Önemli olan süreklilik. Bir arkadaşınıza ulaşın. Harvard Üniversitesi seksen yıl boyunca insanları takip etti. Sonuç ne miydi? Sağlığı belirleyen en büyük faktör ilişkilerin kalitesiydi. on kişiden beşinin sağlığı ilişkileri yüzünden belirlenmişti. Yalnız yaşamak günde on beş sigara içmekle aynı şeydir. Bugün bir arkadaşınıza telefon edin. Bu üç şey, iki yumurta, yirmi dakika yürüyüş, bir arkadaşa ulaşmak, bunlar bin T L'lik bir testten çok daha fazla sağlığınızı korur. Bu videoyu sonuna kadar izleyen sizler gerçekten harikasınız. Bu videoyla hastanelerin kesinlikle söylemediği gerçekleri öğrendiniz. Artık gereksiz testleri reddetme gücüne sahipsiniz. Bu videoyu yaparken tereddüt ettim. Meslektaşlarım tarafından eleştirileceğimi biliyordum. Ancak daha fazla sessiz kalamazdım. Hastalarımın gereksiz testler yüzünden acı çektiğini çok gördüm. Bu video bir milyon izlenmeyi aşarsa ikinci bölümünü yapacağım. Doktorların yetmiş yaşın üzerinde kullanmadığı on ilaç videosu. Şimdi paylaş butonuna basın. Kardeşlerinize, arkadaşlarınıza gönderin. Abone ol butonuna basarsanız hastanelerin sakladığı sağlık bilgilerini en hızlı şekilde alabilirsiniz. Beğen butonuna da mutlaka basın. Bir beğeniniz bu videonun daha fazla yaşlıya ulaşmasını sağlar. Yorumlarda sorayım. Bugünden itibaren neye başlayacaksınız? Yumurta yemek için bire, yirmi dakika yürümek için ikiye, arkadaşla iletişime geçmek için üçe basın ve bir hafta sonra tekrar yorum yapın, bir hafta oldu diye. Bugünden başlayın, o küçük alışkanlık sağlığınızı koruyacaktır. Değerli izleyicilerim, yaşlanmak demek sık sık hastaneye gitmek demek değildir. Aksine gereksiz testleri akıllıca reddetmek demektir. Sağlam vücudunuzu hasta etmeyin. Birlikte sağlıklı yaşlanalım. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bu beş testi reddetmek sorumsuzluk değildir. Aksine akıllıca bir seçimdir. Bunlar Amerikan Tıp Camiası tarafından zaten resmi olarak açıklanmış bilgilerdir. Siz yanlış bir şey yapmıyorsunuz. Sağlıklı kalın. Teşekkür ederim.